O zırhı ben yönetmek istiyorum. Of baksana. Çok iyiymiş bu arada. Oo, bayılıyorum ya. Ay'a gidelim mi Ay'a?
Ama o
Sen bayağı çözmüşsün oyunu. Kontrol hala bizde. Of. <laughs> Ben onun gelişini bir görmek istiyorum arkadaşlar.
Mark Mark Mark
Roblox oynuyoruz.
oynuyoruz.
Evet gençler, ne yapıyorsunuz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün Roblox'ta yeni bir tane simülatör çıkmış. Ne simülatörü Yankı?
Iron Man.
Iron Man simülatörü arkadaşlar. Iron Man olacağız, uçacağız, kaçacağız galiba. Tam emin değilim ama çok acayip bir şey bizi bekliyor.
Bana bak, Iron Man solusu bile yapabiliyoruz.
E, öyle mi?
Uçma her şey var.
Hadi bakalım. Yankı söyledi bana arkadaşlar. Video başlayacağız ama video başlamadan önce şu like tuşuna bir...
Tabletimde oynuyorum ben bu oyunu.
Öyle mi? Like tuşunu bir kıralım arkadaşlar. Bam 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 yapalım. Aşağıda yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Iron Man simülatörü Roblox başlasın. Wow. Evet.
Bu oyun ama yani yazmak gerek sadece. Yani öyle yazmak
Hmm.
Vay canına!
Bir şeyleri bulmak için yazacağız yani.
önce.
Okey. Karakterimiz burada şimdi mesela. Yankı başlasın bu sefer.
Bak bu.
Bu, bu sefer Yankı başlasın. Şuna basacaksın hemen.
Şimdi chatten ne yazacağız söyleyeyim mi?
Ne yazacağız?
Chatten
Faruk Eczanesi.
Bak bilmeyenler için de yol gösterici oluyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika Yankı, şunu bir sağ tarafı kaydırayım. Bir dakika babacığım. Sen bana söyle, ben yapayım istersen. Daha hızlı yaparız. Olur mu?
yok.
Tamam, Yankı yapacakmış arkadaşlar. Roblox'a şimdi başladın, Iron Man simülatörü ve robot olmak istiyorsun. Yani Iron Man robotunu, zırhını üzerine giyip daha kuvvetli ve olmak istiyorsun ve uçmak istiyorsun değil mi? Yankı size şimdi nasıl yapmanız gerektiğini gösterecek arkadaşlar.
Şimdi C sonra A sonra iki tane L sonra da evet.
Evet, yani diyor ki C A L L suit, yani call suit diyor ki suite'i, zırhı çağır diyorsun arkadaşlar. Bunu chat'e, chat bölümüne şu altta mı oyunu şu sol üstünde mi görüyorsunuz siz?
Heh, evet bak çıktı.
Sol üstte görüyorsunuz. Evet, onu çağırıyorsun.
Mark,
Sonra diyor bir dakika bekle, armory çıkıyor arkadaşlar. Choose a suit diyor. Yani zırhı seç diyor. Mark bir mi, Mark iki mi, Mark kırk birden kırk üçe kadar zırh var arkadaşlar.
ben Mark kırk üç yapacağım.
kırk üçü seçiyoruz biz ve call mark dedik, yani çağır dedik ve zırh şimdi bizim üzerimize geliyor arkadaşlar.
Bak geliyor.
İzleyin. Geliyor. Hop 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 hop.
Oo.
Kas gelecek en son galiba. Ve Iron Man olduk arkadaşlar.
Uçuyoruz.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Çok güzel yapmışlar oyunu arkadaşlar. İşte Roblox'un en sevdiğim yönü bu.
Bak.
Çok öğretici, çok böyle e, yetiştirici bir oyun ya.
Ben bir şey söyleyeyim.
Bir şeyler ne oldu?
Bak.
O o o. İnince yeri mi çatlattı öyle? Yankı sen bayağı gelişmişsin bu arada bu oyunda. Bir dakika bir dakika şöyle yapalım. Şu chat'i kapatalım, daha rahat görürsün arkadaşlar. Tamam, süper.
Bak.
Şimdi oyna.
Bak şimdi.
Göster bakalım bize.
Boom.
Oo.
Bak şimdi uçayım, bak ne olacak.
Oğlum uçuşlardan çok artistik değil mi bu arada?
Bak.
Bayılıyorum ya. Sizin en sevdiğiniz süper kahraman hangisi arkadaşlar?
Bak. Bana bak.
Bu arada Yankı'nın kesinlikle Iron Man.
Bana, bana bak.
Efendim babacığım.
Ben, benim tabii ki de bak.
Evet.
Bir de bak ne yapıyor.
Flight. Of.
Tam bir Iron Man düşüşü değil mi?
Ben ben bak kaskını açayım mı?
Açsana. E sen bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen bunu bana sordun geçen gün, ben sana söyledim ama sen bayağı çözmüşsün oyunu.
Hı?
Artık böyle uçuyorsun, kaçıyorsun, ekranı hemen yüzüne çeviriyorsun, hemen giyiyorsun. Arkadaşlar Iron Man'e bak. Peki diğer diğer oyuncular yok mu? Onların yanına gidelim.
Şimdi diğer oyuncuları bilmiyorum. Ha, aha orada tepesindelermiş bak.
Nerede? Aa söylüyor.
Aha, nerede orada? Bak orada.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
O, o.
Takip ediyoruz onu.
Anam, anam.
Aha ne yapıyor?
Anam takip.
Bir dakika, ben de oynamak istiyorum şu anda.
Babam.
Ama ben sıfırdan zırhı çıkartacağız arkadaşlar. Yeni bir mark zırhı alacağım.
Anam, babam. Neden böyle dıt dıt yaptık söyleme.
Neden? Aa vurdular bizi. Vurdular bizi. Of! <laughs> Çok güzel ya. Hissiyat çok iyi oyunda bu arada.
Nerede o? Ay.
Aha bir daha vurdu Yankı seni. Yankı ben ben oynayabilir miyim? İntikamını almak istiyorum şu anda. O zırhı ben yönetmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada siz de bu oyunu oynayın. Kesinlikle çok zevkli. Bu yeni mi geldi Yankı Roblox'a?
Evet. Yok daha çok.
Öyle mi? Ben bir bakabilir miyim? Ben de oynayabilir miyim ya?
Tamam.
Arkadaşlar oyun dileniyorum ya. Şimdi Yankı bana zırhı bir çıkart önce. Eject mi diyorduk? Tamam eject diyor. Of baksana. Arkadaşlar şu şekle baksanıza ya.
Ben sonra da şey yeniden
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz üzere zırhı çıkarttım. Zırha bakar mısınız bu arada? Çok güzel değil mi Yankı? Ben bayıldım.
bana şey
Aa zırh gitti. Ha yok gitmemiş, tamam burada.
ben bir şey söyledim.
Efendim babacığım.
Şey, e, zırhın içinde olmasak da hala cam falan açılıyor.
Abi çok iyiymiş bu arada. Arkadaşlar bir dakika dur.
Ben şimdi ye ye
Dur elleme Yankı bak çok benim telefonumu karışıyorsun ama ben sana karışıyorum.
Hı.
Bak arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şimdi mesela zırhın içinde değiliz ama kontrol hala bizde. Maskeye basıyorum. Tak açılıyor ağzı. Tak kapatıyorum. Power dedim. Peki uçurabiliyor muyum onu?
E, e, yok uçuyor.
Yok olmuyor. Tamam şimdi Mark yeni, ben bir tane yeni bir tane çağırmak istiyorum, tamam mı? Ne diyorduk? Call suit diyorduk değil mi?
Ama o zaman olmuyor ki.
Olmuyor mu? Neden olmuyor?
Ha e, içine gönderiyor seni.
Ha öyle mi?
Bak.
Ha, oo çok iyi. Çok iyi.
Şuna bas şimdi uçuyorsun.
Flight'a bastım ve uçtum. Bir dakika ekranı biraz daha onu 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 hadi hadi hadi. Bir dakika nasıl?
Oo.
Wow.
Şu chat'i kapatalım. Evet. Ya abi çok güzel yapmamışlar mı?
Ben ben de oynayayım mı?
Tam biraz önce sen oynadın, şimdi bende sıra. Ay'a gidelim mi Ay'a?
Ama o
Dedi ki götür beni aya aya aya.
hayır baba. Ha, baba, hayır gidemiyorsun baba.
Merak ediyorum. Ne olacağını merak ediyorum. Ne olacak? Donacağız mı? Aha.
Babam yükseklik uyarısı veriyor, yükseklik.
Ha, o aşağı düşüyoruz.
Ben sesi ben
Bir dakika. Bir dakika aşağı düşüyoruz Yankı. Arkadaşlar. Ayda of. Buradan nasıl çıkacağız?
yükseklik yükseklik uyarısı verdiğinde sonra da böyle bir güç kestiği için böyle bir karanlık bir ekran oldu.
Hı. İşte neden oluyor biliyor musun? Ben onun filmini izledim.
Çünkü geç güç kesti.
Hayır. Yukarı çıktığı sürece hava sıcaklığı sıfırın altına düşüyor. Sistem donuyor.
Anladın mı? Ka- yani zırhın sistemi donuyor.
Ya ben, ben
Donduğu için de bütün aktivasyonlar kapanıyor.
yani yani üşüyor kostüm ve bozuluyor.
Aynen donuyor, donuyor, aynen donuyor. Şimdi ben tekrar çağırıyorum arkadaşlar zırhı. Şöyle güzel bir sahnede çağırayım.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Mark, Mark yirmide de siyah zırh var. Oyundaki en güçlü zırh siyah zırh.
Öyle mi? Tamam, onu seçeyim mi ben şimdi?
Hı hı.
Ben onun gelişini bir görmek istiyorum arkadaşlar.
Mark, Mark, Mark
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
yirmi siyah.
Şimdi Call Suite diyorum. Abi çok güzel ya.
Tam si, tam siyah değil ama mavi.
Gerçekten gerçekten bayıldım bu arada oyunun şeyine. Mark kaçtı?
yirmi.
yirmi arkadaşlar. Mark yirmiyi çağırıyorum.
yirmi siyah.
Ne oluyor?
Şuraya bas.
Mark yirmi, Call Mark yirmi. Çağırdım. Bekle bekle.
Şimdi o adama ateş et.
Tamam, döneceğim ateş edeceğim. Evet geliyoruz. Evet zırh geliyor.
Ben
Geliyor. Iron Man geldi. Bekle. Bekle. Bekle, ben vuracağım.
ben ben ateş ben ateş edebilirim.
Ben yapacağım. Dur, hedefi gördüm.
Ben
Aa bak, hedefe kilitleniyor Yankı.
Baba ya babam.
Ama nasıl hedefe kilitleneceğiz? Bir dakika. Aa dur dur dur.
Ya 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 babam ya ben sen benim.
Tamam sen ateş et. Sen ateş et. Hadi. Hadi Yankı ateş etsin. Vurman lazım onu. Ateş et. Yankı. Aa canı bir kaldı.
Gitti.
Aha öldü.
Tek de bir saniye sürdü.
<laughs> Tekte tekte tekte. Evet uçuyorum arkadaşlar. Yalnız bu arada Yankı benden daha iyi biliyor arkadaşlar. Robotu yani şey zırhı yönetmesini kesinlikle ve kesinlikle benden daha iyi biliyor. Roket atabiliyor muyuz? Of. Şuu, arkadaşlar. Peki bir dakika, inişi nasıl yapıyorduk Yankı?
Ee, yeniden babam şurada birisi varmış.
Nerede? Bir dakika dur, yakalayamıyorum ki.
Şu
Yukarı e, kamerayı yaklaştırmak istiyorum. Ya şu harekete baksana, çok artistik değil mi arkadaşlar?
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
Aa bak şurada ben savaşa git ya sen savaşa git.
Nerede? Nerede? Nerede?
Babam bak şurada insanlar var ya babam.
Neredeler? Tamam babacığım dur, döndürmeye çalışıyorum ama. Senin kadar iyi bilmiyor olabilirim. Tamam döndürdüm. Evet şimdi gidiyorum.
Ya mu ya bak kaçırdım işte dönüşü.
Ama senin kadar iyi kullanamıyorum şu anda arkadaşlar.
Bana verseydin o zaman.
Oh my god! Wow! Tamam ben de ben benim hakkım yok mu? Heh, heh neredeler şimdi söyle. Söyle neredeler? Söyle gidiyorum.
Ha şurada. Ya babam ya.
Ya ya yukarı çıkıyorum.
Ya ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ya.
Ben süremedim ama öğreneceğim. Ama öğren, bir kosif her şeyi öğrenir arkadaşlar. Öyle bir şey yok.
E neredeyiz ya biz?
Öyle bir şey yok. Ne?
Neredeyiz biz?
Ne bileyim neredeyiz ya? Uzaklaştı biraz şöyle. Uzaklaş. Heh. Yankı benden daha iyi sürüyor arkadaşlar. Çünkü oynamış. Tecrübe bu oyunlarda her şey arkadaşlar. Yankı hadi bakalım. Bu yere çakılması çok iyi değil mi ya?
Şimdi var.
Onlara bayıldım yalnız. Efsane. Vurabilecek misin onu? Git yanına yaklaş, yanına yaklaş.
O.
Au adam tekte vurdu Yankı sana. Bu arada zırhın olduğu için canın hemen gitmiyor. Yankı zıpla onlarda, kaç hemen, flight yap. Ateş ettiğinde flight yap. Flight yap ateş. Flight yap.
Flight yapmazsan öldüm ya Yankı. Of. Of. Flight yap. Oha gitti. Nereye gitti? Ha gidiyor gidiyor yukarıda, takip et onu. Takip vur onu. Yukarı yukarı çık. Vur vur vur, vur roketle. Yakala onu Yankı. Benim tanıdığım Yankı onu yakalar. Aha gitti. Aa, altta. Altta altta orada gördün. Aşağı indi. Yine indi aşağı. Evet geldik arkadaşlar. Vur Yankı. Vur onu.
O muhtarı gebert Kemal abi.
Geberteceğim. Vuracağım. Öldür Kemal abi. Öldüreceğim.
Bak kitle, hedefi kitle, hedefi kitle. Evet vur ona. Bak hedef kitleniyor ya.
Ben bir şey söyleyeceğim ama.
Ne?
E böyle telefonda ama bak ben yürütüyorum, sağa sola çeviriyor.
Eee işte bende de öyle oldu. Bende de öyle oldu. Tabletinde daha rahat değil mi?
Aha.
Bak gördün mü, vurdum bunu. Uf roketi gitti mi gördün mü nasıl gitti?
Yo, yo aşağı düştü o zaman.
Flight.
Ha, bu şurada.
Ya Iron Man sen nesin? Iron Man. Bir daha kilitleyeceğim şimdi birilerini. Bir dakika.
Evet, kilitleme yok ki burada baba.
Niye yok? Niye yok? Aha geliyor. O geliyor Yankı. Gidiyorum ona. iki yüz doksan dört metre diyor. Bak yak yaklaşıyorum.
Ben şurada şu.
Bir aşağı nasıl ineceğim?
Mam ya, babam şurada ya.
Tamam geliyorum. Of!
Hop.
Çakıldım. Çakıldım şu anda. Onlara çakıldım.
Babam ya, bak şurada.
Evet. Vur rokete. Vur rokete. Vurdum. Bir daha. Kitle. Kitle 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 kitle. Uf, arkadaşlar şu anda ortalık Iron Man kaynıyor.
Ya babam ya babam ya, ya ben ya hiç de bile roket kitleyemiyorum.
Herkesi roketliyorum. Yankı dur. Yankı dur, roketliyorum. Niye? Niye?
Ya, ya babam babam babam.
Al sen yap o zaman Yankı, ama Yankı sen de yapamıyorsun ki. Az önce kaç kere düştün. Adam seni knockout etti kardeşim. Hedefi kilitlendiğin anda basacaksın Yankı. Bak yakalandı. Evet işte bu. Bak onu takip ediyor roket şu anda, gördün mü? Takip bak. Vurdun mu? Vurdu. Vurdu, gördün mü? Düştü şu anda, bak aşağı düştü. O hedefi kilitlenme var ya arkadaşlar. Oraya geldiği anda roketi hemen ateşlemesi lazım.
Ona takip füzesi deniyor.
Takip füzesi aynen öyle. Ya ben gerçekten çok beğendim bu arada oyunu. Tavsiye ediyorum. Ben daha önce daha sonra geliştireceğim kendimi rokette, göreceksiniz arkadaşlar. Yankı'yı tokatlayacağım. Yankı'dan daha fazla adam vuracağım. Hadi Yankı şunları da vur bakalım. Bravo. Çok iyi. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bravo. Şimdi döndün hemen vurdun onu. Döndün vurdun. At roketini. Evet bravo. Bir daha. Bir daha. Oo bize geldi darbe. Darbe üstüne darbe. Darbe üstüne. Kaç buradan. Kaç buradan. Kalabalıklaştılar Yankı. Kalabalıklaştılar. Kaç buradan. Flag yap. Flag yap. Flag yap. Gökyüzüne çık. Yüksel. Yüksel. Darmadağın ediyorlar Yankı. Aa uç hemen. Aha, oh. <laughs> Çarşı karıştı. O ayrı ben. Flag yap. Bravo. Ölmedik de yukarı çık tekrar.
Evet, çok iyiydi bu arada ya. Çok çok iyiydi. Bayıldım.
Bak beni takip ediyorlar elimde.
Evet, çok zevkliymiş bu arada oyun ya. Tabii Yankı'dan bana fırsat kalmadı ki arkadaşlar doyasıya oynayayım. Yani bir son bir süreyim Yankı şöyle. Ay'a doğru bir çıkmaya çalışayım. Hatta bir dondurayım bir daha kendimi.
Bak her zırh ama uzaya kadar çıkamıyor.
Sevdim.
Bir, bir tane uzaya kadar çıkan çıkan var ama e, gide gide soğuklaşıyor, o da düşüyor.
Öyle mi? Çıkan var mı? O da mı düşüyor?
Ama uzaya çıkabiliyor, yani dünyayı geçebiliyor.
Arkadaşlar evet, şu anda alarm verdi. Bakın neredeyiz? Atmosferdeyiz.
Uzaya, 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 uzaya geldik.
Uzaydayız. Uzaydayız. Uzaydayız.
Uzaydayız.
Çok iyi, donabilir. Donmaz. Abi uzaydayım resmen. Arkadaşlar, e, arkadaşlar bakar mısınız?
Allah.
Dünyanın üzerindeyim şu anda. Aşağı ineceğim tek. Bir dakika dünya... Ah çok gittim.
Ah.
Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten çok güzel bir oyun yapmışlar. Bu arada uzayın olduğunu bilmiyordum. Ona çok sevindim. Bir dahaki oyunda böyle uzaydan direkt aşağı doğru çakılmaya çalışacağım. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıdan kanalımıza abone olmayı, o çok değerli, o çok kıymetli yorumlarınızı bırakmayı ve bir de gülmeyi unutmayın.
O çok gemiye.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Wow. Wow, wow.